Alo.
Özür dilerim efendim, rahatsız ediyorum. Şehir merkezine inen yolların ulaşıma açıldığını size haber vermek istedim.
Teşekkür ederim.
Bir dakika beyefendi.
Şu anda çok acil çıkmam lazım. Daha sonra konuşuruz.
Ama efendim, eşiniz
Ne olmuş eşime?
kayarken bir kaza geçirmiş. Düşmüş sanırım. Ayağında bir kırık olabilir. Şu anda pistte acılar içinde kıvranıyor. Doktor da yanımda. Sizi de oraya götüreyim hemen.